Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA Vice City'ye devam ediyoruz. Evet. Hatırlarsanız en son polis adası görevinde kalmıştık. Şimdi devam ediyoruz. Şöyle biraz biriken paradan aldık. Şimdi Vercetti konağının görevleri bitti. Şimdilik bitti daha doğrusu. Love Fist görevleri var. Telefon görevleri var. Bir de Kübalıların görevleri var. İlk önce telefon görevine gidelim ve halledelim. O tek görev sonuçta. Evet, telefona doğru yol alıyoruz. Evet, yollara şey hakkında konuşalım biraz. Yeni çıkan GTA Definitive Edition, 11 Kasım'da çıkan GTA Definitive Edition hakkında konuşalım. Bu arada abonelerimiz 40'a yaklaştı arkadaşlar. 36. Şu an ben videoyu çekerken abone sayımız gayet iyi. Şu arabayı alsak daha iyi olur bu arada. Efsane araba bence bu. Evet, şöyle telefon görevine doğru gidelim. Biraz daha hızlı bir arabaya geçelim ya. Lazım olacak. Muhtemelen lazım olur. Neyse arkadaşlar, işte oyunların grafiğini biraz düzeltmişler. GTA Vice City'nin atmosferi çok güzel olmuş. Zaten iyiydi. Zaten güzel bir atmosferi vardı oyunun. GTA 3'ün kasvetli atmosferi biraz giderilmiş sanki. Bana göre. Tabii yine o Liberty City havası var. Ama yine de bayağı iyi olmuş. O eski atmosfere kıyasla daha iyi. GTA San Andreas'ta değişen pek bir şey olmamış bence. Çok da düzeldiğini söyleyemem yani. Yine aynı kalmış. Bence Rockstar Games'in yaptığı en kötü iş olabilir bu. Oyunları yenileme işi. Ben şu anlık oyunları oynamaya veya almayı düşünmüyorum. Neyse. Evet, adam yeşilliklere bir tüfek saklamış. Bir tane kadın birine adresi saat soracak galiba.
Evet. Saati sorduğu kişiyi öldüreceğiz ve işte ondan çıkan evrakları alıp şeye götüreceğiz. Çantayı alıp Ammu-Nation'a götüreceğiz. Tamam, kadını öldürmeyeceğiz. Hedef ölür olmaz onun evrak çantasını alın ve Downtown'daki Ammu-Nation'a götürün dedi bize. Eğer dolu oluyorsa o sizi görecektir. Yukarıda bir tane çubuk olacak. O dalarsa hedef bizi görecek. Hedefe şöyle yaklaşabildiğimiz kadar yaklaşalım yine. Evet, bu mesafeden rahatlıkla gözleyebiliriz. Şöyle hazır pozisyona getireyim. Evet, saati sormak için yaklaşıyor kadın ona doğru. Sonucu direkt işini bitireceğim. Evet, kadın normal devam etti yoluna. Şimdi hemen hızlıca kaçmam lazım buradan. Tabii ki de polisler falan bizi sıkıyor şu an. Hemen şunları toplayalım. Silahlarımızı kaybetmeyelim. Ben şuraya bir araba bırakmıştım ama herhalde kayboldu. Evet, hızlıca kaçalım buradan. Bu arada şu havaalanı yolu çok sıkıntılı bence. Hop. Araba patladı, patlayacak. Hemen hızlıca kaçmamız lazım. Evet. Buradan bayağı iyi kurtulduk. Güzel. Onlar hala peşimizde ama altımızdaki araba bence bizi kaçırır gibi diyecektim ki böyle bir şey oldu. Biz de biraz sıkalım. Biz de boş olmadığımızı gösterelim yani. Şu ana yola çıksak daha iyi kaçarız sanki. Paint spray mi girsek acaba? Bu yolun üstünde bir tane paint spray var. Neyse biz devam edelim.
Aslında girsek bence bayağı iyi olur bizim için. Yine aynısı oldu ama neyse. En azından polisten kurtulmuş olduk. Hala geliyorlar ama. Hala gelmiyorlar. Güzel. Bayağı bir rally yaptık ya arabayla. En azından ama gelmiyorlar artık. Evet. Şimdi geldik tam olarak. Tam anlamıyla geldik. Hadi artık ama. Tamam. Güzel, şu siyah admiral'i de alalım gidelim. Ama kapısı kilitli. Neyse. Tamam, şimdi biraz daha düzgün bir araç alıp hemen gidelim buradan.
To myself.
Yani şimdi neye gideceğimize bir bakalım. Hemen yakınımızda Love Fist görevleri var. Hemen oraya doğru devam edelim.
Town, whatever. I flunked school because I'm hard.
Dediğim gibi ne kadar yakın görev varsa onları yapacağız ilk önce. Evet. Aşk suyu görevi.
Yes! Brilliant, bloody brilliant. Hey, Tommy, glad you could make it. Hey, you ever met Love Fist before?
No, I haven't, but I've always loved your music.
Let me introduce you to the band. This is Percy, Dick, Willie's in the cars here, and that was Jez in the booth earlier.
Evet. Love Fist grubuyla tanışıyoruz.
And guys, I want you to meet a good friend of mine. This is Tommy. We go way back.
All right, pal. And what was your name again? <laughs> Love Fist, Dead Satan's hell.
Leave it out, Jez, you remember. Don't be playing them games with me, mate. I'm too crafty for that sunshine.
English prick. Like good one in America.
You see, the thing is, Tom,
Evet, bu elemanların yardıma ihtiyacı varmış.
they ain't too connected here. They don't have the old how's your father.
Head in, man. Totally does. We need some drugs, pal. Gotta get on the old Love Fist Fury, you know?
Yeah, nice one, yeah. Yeah!
Well, this is Vice City, man. What's the problem?
Love juice, man.
We need love juice men, can?
Love juice?
Aye, 2 parts boomshine, 1 part trumpet, 5 fizz bombs, and a litre of petrol. Can you help us out, pal? Oh, it would really mean a lot to the boys.
You can do that for the boys, right?
Evet, bize bayağı değişik bir karışım yaptıracaklar anlaşılan. Malzemelerin satışını alalım diyor. Tamam. Gidelim, temin edelim malzemeleri. Şimdi torbacıya falan gidiyoruz herhalde anladığım kadarıyla. Garip grup işler döndüreceğiz. Benzin falan da diyordu. Elemanlar benzin içiyor herhalde. Garip. Kornayı çalın. Çaldım ama sesi duyulmadı.
Looking for something special? I got what you need.
Thanks for the money, sucker.
Eleman bizden çaldı şeylere, malzemelere. Hemen peşine takışıyoruz. Yakalamak üzereyiz. Aman aman aman. Şey bitti, mermi bitti bizim. Satıcı kaybettiniz. Paraları da uyuşturucuları da tamamdır. Yine aynısı oldu. Hemen gidelim şuradan silah alalım. Şöyle taramalı bir şeyler alalım. Temiz iş yapalım yani. Heh, geldik.
You better watch yourself.
Tamam. Şimdi yeterli bu. Bu kadar kolay bir görevde fail olduk. Neyse hemen şimdi sistematiğe geçelim. Gidin aşk suyu malzemelerini satıcıdan alın diyor, tamam.
Pretty brave for such a little wimp.
Gidelim alalım. Hızlıca. O dönüşte çok zaman kaybetmiştik. Yine bir zaman kaybı oldu. Neyse artık ya. Yapacağız bu görevi her türlü. Az önceki gibi yalnız şöyle park etsek daha iyi olur. Evet. Çaldık kornayı.
Looking for something special? I got what you need. Thanks for the money, sucker.
Hop. Tamamdır, bu kadar da. Şu paralarını, silahlarını da toplayalım. Tamamdır.
Oh, gross. Do not show me that again.
Evet.
Yeah, mate, the guys could do with some company, if you know what I mean.
I know just the girl.
Evet, bir de Mercedes almamız lazım.
A lady's trying to...
Şöyle köprüye gireceğiz diyecektim ki köprüye giremedik. Neyse. Evet, köprüye girdik şimdi. Şöyle. Evet.
O neydi şimdi? O neydi? Of. Canımız bayağı gitmiş bu arada. Neyse hemen şuradaymış. Apartman zaten. Mercedes burada.
Hey, Mercedes.
Hiya, Tommy. And how are you?
Just fine. Listen, you fancy having Love Fist?
Okay. But just as a favor, I expect returned.
Aksiyon ve Mercedes alıp grup sahneye çıkmadan onları götürün. Tamam. Onları götürün diyor. Hemen. Evet, süre var bu arada. İlk başta fark etmedim süreyi ama evet şimdi gördüm. Neyse biz en kısa yolu bulduk. Bu köprü zaten en rahat götürülebilecek köprü. Dümdüz basıyorsunuz gidiyorsunuz yani. Yalnız kızı da Haitililerin mekanına getirdik. Kübaların mekanına getirdik. Burada da biri bizi sıkmazsa iyidir. Şöyle virajı bayağı iyi aldıktan sonra devam ediyoruz. Az kaldı. Süremiz de az kaldı ama yetiştik. Bayağı rahat yetiştik hem de. Evet, getirdik.
I see you later, big boy.
Ve görev bitti, hemen devam edelim görevlere. Psikopat katil.
Tommy, man, am I glad to see you.
What's going on?
Bad vibes, Tommy.
Aye, I'm nae joking, Ken. It's heavy stuff, man. Heavy, Ken.
There's this cat, we hardly know him, but he knows us. Like this cat, knows all about us. Knows that Willie likes his ladies' underwear, eh? Or that Percy likes Duran Duran, eh?
Shut up, you fool, just 'cause Jez bomb sheep. It's a love rocket thing, Ken.
Oi, shut it.
<laughs>
Yeah, a love rocket thing, right? But listen, this cat.
Yeah, the guy wants Love Fist dead. Dead, Tommy. Love Fist, gone. You know what they say, the good die young, but Tommy, you got to save Love Fist.
We've got a signing in 2 hours, and I think...
Yeah, and the boys think the stalker's going to try some monkey business there.
Evet, bir tane psikopat bunların peşinde sanırım. Hop. Yani işte bir havaya sıkma olayı oldu. Neyse binelim. Bunları mekanlarına götürelim.
Zaten bayağı yakınmış. İçlerine kötü bir his var bakalım. O neymiş? Şu arkadaki elemana dikkat edin arkadaşlar.
I'll see Love Fist burn. Love Fist ruined my life.
Love Fist hayatını mahvetmiş, öyle söylüyor. Bir araba evinde. Psikopatı yakalayın, kaçmasına izin vermeyin. Evet, bu altımızdaki arabayla ne kadar mümkün
I almost kissed that.
bilmiyorum ama elimizden geleni yapacağız. Evet, yaktık arabayı. Evet, bitti. Bu kadar da. Gidelim hemen Love Fist'in bir sonraki görevine girelim. Bakalım neymiş. Şimdi de motosiklet çetesi görevleri açıldı bir de, yani doğru. Neyse arkadaşlar, ben bir sonraki görevde Kübalıların görevine gidiyorum. İlk önce motosiklet çetesinin görevlerini yapmak istemiyorum çünkü. Bir dakika. Bir telefon çalacak ama ilk önce. Evet, motosiklet çetesi arıyor.
How you doing, mate? It's Paolo again. Look, Tommy, I forgot to mention, we're going to need some extra muscle for the concert. A bit of security. There's a biker gang led by Mitch Baker. It would be great publicity. Very rock and roll, baby. Sort this out for me, and I'll get you some backstage passes for the gig, alright?
Evet, tamamdır arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadar yeter. Şimdi gidelim oyunu kaydedelim bir. Ama ilk önce şuradan canımızı fulllemek istiyorum. Fullleyemedik. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.